Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel, çok ilginç bir deney yapacağız. Adı yanardağ deneyi. Yanardağ. Hadi başlayalım. Malzemelerimiz bir tane tepsi. Uy, çok ağırmış tepsi, taşıyamıyorum. Ah, ah, ah. Nasıl? Bir tane bardağımız. Bir miktar bulaşık deterjanımız. Biraz karbonatımız. Biraz gıda boyamız. Tatlı kaşığımız. Ve sirkemiz. Biraz daha pişirme kağıdımız var. Azıcık da suyumuz var. Şimdi pişirme kağıdımdan daha benzer bir şey yapacağız. Büyüklerimizden yardım isteyebiliriz. Şunu açıp böyle biraz katlayarak saracağız. Bunu bardağımızın etrafını sarıp daha yapacağız. Yerin altında çok kızgın sıcak lavlar var. Lavlar sıkılıyorlar yer altında. Sonra bir delik görüp yeryüzüne doğru fışkırıyorlar. Buna yanardağ patlaması deniyor. Şimdi biz de kendi yanardağımızı patlatacağız. Hadi başlayalım. Önce biraz suyumuzu koyuyoruz. Şimdi deterjanımızı döküyoruz. Şimdi biraz karıştıralım.
Ee, lavlar hangi, hangi renk olur arkadaşlar, yorumlara yazın. Şimdi biraz da kırmızıya dönüşmesi için gıda boyası koyacağım. Çünkü lavlar kırmızı olur. Hangi renkmiş?
Kırmızı.
Evet, kırmızı. Şimdi birazcık da karıştıralım. Karbonatı koyalım. Tekrar karıştıralım. Büyük bir patlama bizi bekliyor. Hazır mısınız? Evet arkadaşlar, son olarak sirkemizi döküyoruz. Ay, çok heyecanlıyım. Biraz karıştıralım. Biraz karıştıralım arkadaşlar. <laughs> Geliyor arkadaşlar, hazır olun. Geldi. Dağlar fışkırıyor arkadaşlar. Karbonatımız biraz az oldu sanırım. Gördünüz mü, lavlar sıkılıp nasıl aktı? Deneyimizi beğendiyseniz beğen tuşunu basmayı unutmayın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.